Sinan Bey çıkıyor musunuz?
Ne vardı?
Şu evrağı imzalatmayı unutmuşum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Allah Allah. Açık mı bıraktım ben bunu ya?
Roller değişti komiser. Artık ipler benim elimde. Seninle şimdi biraz gezeceğiz. Bas.
Sağ ol.
Turna'nın nerede olduğunu bilmiyorum. Ama iyi olduğunu biliyorum. Bütün kalbimle hissediyorum. O bana şimdi küs, kırgın. Beni sevmiyor. Hatta nefret ediyor bile olabilir. Ama olsun. O nasıl iyi olacaksa, nasıl mutlu olacaksa benim kabulüm. Yeter ki o iyi olsun. Benden uzakta da olsa onun iyi olduğunu bileyim bana yeter. Dünyanın öbür ucunda da olsa o benim kızım. Yaşama sebebim, nefes alma sebebim o benim. Olur ya bir gün affeder beni.
Anne der tekrardan, sana ihtiyacım var der. O an yani küçücük bir ihtimal bile olsa ben herkesle her şeyle savaşmaya hazırım. Turna'dan, onu sevmekten asla vazgeçmeyeceğim ben. Canım o benim. Canım. Ben artık gideyim.
Anne! Ne olur gitme. Ne olur gitme, ne olur.